Arkadaşlar bir videomda bir daha geleceğim demiştim. Tamam, şimdi size kuşu net göstereyim. Gel bakayım Pofuduk. Pofudukcuk.
Sayıda çıktı bir de sayıcı.
Pofudukcuk. Arkadaşlar bakın. Bekle, arkama gel. Bakın kulağımı ısırıyor. Çok tatlı. Bakın. Şaşırdı şimdi size. Bakın. Bakın beni, beni benden korkmuyor. Çünkü e, ben onu kendime çok alıştırdım. Arkadaşlar kuşların yumurtaları olur. Unutmayın. Bizimki daha bebek kuş.
Diğer tarafını çevir kızım.
<laughs> Affedersiniz. Mavi bir çiçek mi? Hmm, biraz hayal kırıklığı oldu.
Sihirli ve son derece ender olan beni görme çiçeği. Bu çiçek sadece üç bin yılda bir kez açar ve yarın onun bir sonraki açış günü.
<laughs>
Bildiğin gibi Sadie, sihirli diyarla gerçek dünya bundan uzun zaman önce şeydi. Sonsuza dek mutlu mu pek sayılmaz. Barış içinde.
İki dünya arasındaki değiş tokuşlar o dönemde korkunç derecede sık oluyordu. Ve paha biçilmez.
Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şaşırdı. <laughs> Arkadaşlar bakın kuyruğunu.
İğrenç ve sihirli ot. Çoğu kişi neslinin tükendiğine inanıyor ama...
Bakın.
O ot bulunmalı, incelenmeli ve yok edilmeli. Bunu yapmak için tam yüz tane, hayır yüz yetmez, yüz tane bitki uzmanına ihtiyacım var.
Bakın. Şaşırdı sizi.
On bir sonsuz hatta.
Nereden bulacağımı çok iyi biliyorum ben.
Şurada.
Bakın.
Çiçeği bulunmalı ve korunması için sihirli diyara geri getirilmeli.
Bakın şaşırdı sizi.
Kahvaltıda ne yedin? Müdür Covert'tan mesaj var. Sınıfınız daveti tuhaf. Yarın bitkilerle ilgili bir okul gezisine katılacak. Covert da beni görme çiçeğini arıyor olmalı. Ve öğrencilere onu buldurmak istiyor.
Bakın arkadaşlar beğendiniz mi siz kuşu?
Çiçeği önce biz bulmalıyız.
Arkadaşlar e, videom, videolarımız bulunabilir, bulunabilir. E, videolarımız kesilebilir. E, unutmayın. Videolarımız kesilebilir. Kesilirse lütfen üzülmeyin. Ben sizin için çekmeye çalışırım. Tekrar doldurup e, kamera
Kaşınmaması gereken yerlerim kaşınıyor.
Ay. Arkadaşlar kuş şaşırdı sizi. Sizi görünce tabii şaşırdı. Bunlar kim acaba? Ay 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 bindi yine. Bakın bindi gene. Siz göremiyorsunuz ama.
O çiçeği bana ilk getiren öğrenci benden A alacak. Hem de A artı artı Ha? Sadie, nerelerdeydin? Buradaydım. Saatlerdir çiçeği arıyorum. Bakın.
Bakın şimdi. Bakın.
Sihirli.
Çatı tutun.
Ne? Havalısın dostum. Ah, ne? Dalga mı geçiyorsun?
Ne? Hayır. Süper kötülere benzemişsin dostum. Bu harika.
Bu termo haritalama gözlüğü her tür bitkinin yetişmesine uygun olan alanları belirlememi sağlıyor.
Hmm. Bu çok akıllıca Melvin. Sence bu tür bir çiçek nerede yetişir?
Hmm, büyüklüğüne ve rengine bakarak sana şunu söyleyebilirim. Evet, su kenarında, taşlı toprakta.
Hmm, gölde.
Sence bu şey Müdür Cole'un aradığı çiçek mi?
Ha? Ne? Hayır, yok, alakası yok. <laughs> Lulu, yardım et. Melvin, daha önce hiç çiçek açan bir eğlence otu gördün mü?
İmkansız.
Ben az önce şurada gördüm de. Evet, kocaman bir şey. Ee, bir mutant bitki gibiydi ama.
Ha, gösterin.
Biz Melvin'i oyalarız. Biz o çiçeği bulalım. Ah, hmm, hmm. Aha, orada.
Arkadaşlar az önce bir kuyruk geçti değil mi? O bizim kuşumuzun kuyruğuydu.
Ona demek ki
İyisin değil mi küçük beni görme çiçeği? İşte bu yüzden adı beni görme çiçeği.
Sadie.
Bu tavşanlar için küçük, tavşanlık için büyük bir adım.
Neyse, bu görünmezlik işi fazla uzun sürmüyor.
Ne? Etkisi bitmeden biraz eğlenmem gerek. Gilbert, sen çiçeğe göz kulak ol.
Hadi.
Ben hemen dönerim.
Sepa.
Sadie, kendi kendime mi konuşuyorum ben?
Evet, biraz daha şu tarafa doğru Melvin. <laughs> Oo, eğlence otu çiçeği burada mısın? Ha? Aa! Ay, affedersin Fifi. Sadie. Merhaba çocuklar. Daha önce hiç görünmez bir kız gördünüz mü? Çünkü de görmediniz. <laughs> Aa, hey, Melvin gıdıklanıyor mudur? Aa, Sadie'nin sihirli bir bitkiyi bulması gerekmiyor muydu?
Ha?
Ay, affedersiniz. Al bakalım.
Aa, çocuklar, bir hayalet şapkamı yerden alıp bana verdi. Çok kibar bir hayalet.
Hayalet mi? Hayır, hayalet falan yok. Panik yapmayın lütfen.
Korkmayın ama zararsıza benziyor. Zararsız mısın hayalet? Aa.
Hemen dönerim Gilbert. Sen nöbet tut. Ben saçma sapan şeyler yapacağım Gilbert.
Çiçeği bulmuşsun akıllı tavşan. Sadie nerede? Sadie! O çiçeği bana ver Marvin. Alın Marvin. Ve sanırım bunu Sadie buldu ama o kayıp. Bence Sadie. Kaçırdı.
Zararsız öyle. Zararsız değilmiş. Onu bulmalıyız. Sadie!
Sadie! Sadie! Sadie! Sadie! Sadie!
Sadie! Korkudan bıyıklarım titredi.
Üzgünüm.
Asıl şimdi üzülecek. Coward gelip çiçeği aldı.
Ne? Sadie, hani onu koruyacaktın?
Hayır, bunu sen söyledin.
Neden korumadın?
Kusura bakma suçlu Arena. Ne yapmamı bekliyordun? Coward'la konuşmamı falan mı yani?
Bu benim suçum değil. Orada bile değildim.
Biliyorum. Sen sınıf arkadaşlarını gıdıklıyordun.
Haklısın. Özür dilerim Gilbert. Merak etme. Çiçeği kurtaracağım. Sadie, burada mısın? Burada olsan bir sinyal ver. Aa, çabuk. Coward çiçeği almış. Tamamdır.
Bakın bakın. Baba baba baba. Bak, bak illa ki sevdiği, sevdiği kuş.
Gizlilik modu devrede.